Selam cemaat, Mustafa Şentürk ben. Yıldız Teknik Bilgisayar Mühendisliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Evet, ikinci sınıf <laughs> öğrencisiyim, üniversite öğrencisiyim. Evet abi ve ikinci sınıf. İstemeyen, yani <laughs> inanmayan gidip bakabilir. on sekiz sıfır bir on sekiz sıfır bir öğrenci kimlik numaram. Ee, her ne kadar on sekiz girişliysem de ikinci sınıf olarak görüyorum kendimi. Çünkü belli bir saatten sonra, yaş demiyorum, dikkatinizi çekerim. Belli bir saatten sonra üniversiteyi, hele de bilgisayar mühendisliğini okuyabilmek çok zor. O yüzden üç senede iki hatta bir buçuk bir buçuk gidiyoruz. Bakalım önümüzdeki on on beş sene içerisinde bitiririm tahminim öyle. Şaka bir yana. Ee, inşallah bitirmekle alakalı bir derdimiz yok. Okulda kalmak niyetindeyiz. Bir teknoloji garajı, garajı muhabbetimiz var. Bununla alakalı uğraşıyoruz. Bütün bölümleri bir arada tutmak derdindeyiz. Hatta bütün üniversite öğrencilerini bir arada tutmak derdindeyiz. Böyle bir misyonumuz var. Misyon, görev ne derseniz. Kontrolcüleri, otomasyoncuları, işte atıyorum kontrol otomasyoncuları, mekatroncuları, elektrik, elektronikçileri, bilgisayarcıları, aklınıza ne gelirse, iktisatçıları, işletmecileri, analistleri, psikoloji okuyanları, eğitim fakültesi öğrencilerini, bunların hepsinden bir araya gelmiş bir garaj kurmak derdindeyiz. Yani kaliteli bir insan topluluğu bir araya getirmek derdindeyiz. Bunun için uğraşıyoruz, bunun için çaba sarf ediyoruz. Zaten ileride de bununla alakalı e, her türlü bilgi, belge ve e, eylemlerimizle karşınızda olacak. Bir dakika, çok özür diliyorum, devam edeceğim. Tekrardan merhaba. Ee, garajla alakalı gelişmeler hakkında mutlaka sizin de haberiniz olacak zaman içerisinde. Bu benim üçüncü, dördüncü üniversitem. İktisat okudum, işletme. Ee, Duvar Süsleme Sanatları Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde, ee, İngiliz Dili Edebiyatı Biruni, ama onu okumadım. Yani kazandım ama gitmedim gibi bir şey diyelim. Burslu, yüzde yetmiş beş burslu. Şu anda da Yıldız Teknik'te normal örgün öğretimde Davutpaşa kampüsünde ve bütün Beşiktaş'ta dahil olmak üzere bilgisayar mühendisliği bölümünde öğrenciyim. Ee, evliyim. yirmi yıllık çok güzel bir eşim var. İki tane kızım var. Onlarla beraber keyifli, kaliteli vakit geçirmek derdindeyim. Ve bunu da yapıyorum. Ee, ufak çaplı bir sanayide, yani kimine göre ufak, kimine göre büyük, böyle otuz kırk kişinin çalıştığı bir yerimiz var. Biradere bıraktım üç beş senedir, ondan ayrıyım diyelim. Çok karışmıyorum işlerine. Yani şimdi şöyle böyle konuşmanın bir gereği yok. Neyse o abi, babamdan dolayı işte biraz böyle eşimden dolayı Biraz da kendimden dolayı buralara geldik. Ha nedir? Gidiyorum fabrikaya, geliyorum, işlerimi takip ediyorum elimden geldiğince. Ee, asıl hedefim olan teknolojiye dayalı bu garajla alakalı çalışmalarını devam ettiriyorum. Okulumu okuyorum. Çocuklarımla, ailemle beraberim. Onlarla zaten en büyük, dışarıda bahçede bir toramanım var, dört ayaklı oğlum. Onunla beraber yani güzel, keyifli bir vakit geçiriyorum. Bu videoları çekmekteki amacım, bir dakika. Tekrardan çok özür diliyorum. Bu telefonlara bakmak zorunda kalıyorum. Bunlar çünkü önemli. Evet, tekrardan merhaba. Bu videolardaki amaç şu. Ee, şimdi bir şeylerle karşılaşıyorum. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz falan <laughs> yani. kırklı yaşlardayım diyelim. Ee, üniversiteyle alakalı tekrar bir şeylerle karşılaşıyorum abi. Çok zorlanıyorum. Yemin ederim bazen çok bilmiyorum. Nasıl yani okula geldiğim ilk günde, Davutpaşa'ya geçtiğim ilk günden beri çok başka bir moddayım. Çok zorlanıyorum. Bu zorlandığım konularla alakalı gerek lise, lise son lise son zamanları, gerekse üniversite başlangıç zamanlarına ait insanlara bilgiler vermek amacındayım. Bununla alakalı bu videoları çekiyoruz. Bununla alakalı karşılaştığım sorunlarla alakalı, sorun da demeyeyim de karşılaştığım, bilmediğim konularla alakalı bildiğim şeyleri anlatıyorum ki insanlar bir şekilde şuna inanıyorum. Yani bilirsen korkun o kadar az olur. Yine korkarsın, yine tedirgin olursun ama en azından biraz bilgin olursa başına ne geleceğini üç aşağı beş yukarı kafanda daha tasarlayabilirsin ve ona göre önlemini alaraktan o işe kalkışırsın. O yüzden elimden geldiğince bilgi vermek amacındayım. Takip ederseniz sevinirim, etmezseniz üzülürüm. <laughs> Abi bunu yapamam ya. Yani bu maymunluğu yapamam. Merhaba arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Ne selam lan. Ne merhabası ya. Ne arkadaşları. Ha zaman içerisinde mutlaka zaten garaj muhabbetinde gerek sosyal ortamdan, gerek dijital ortamdan, gerek dışarıdan normal ortamdan görüşeceğiz insanlarla. Yani bu garaj muhabbeti sadece üç beş bin kişiyle, yüz bin kişiyle değil. Bu bilmiyorum sayısı nereye gider bilmiyorum ama herkesin bir arada faydalanabileceği bir grup, bir topluluk, bir komün yapmak niyetindeyim. Benim de içinde olduğum doğal olaraktan birbirlerine faydalı olan insanların, birbirlerini ışığını tutmaya hevesi olan insanların bir arada bulunduğu bir ortam yapacağım. Elimden geldiğince bunun için uğraşacağım.
Bu amaçla bu videoları yapıyorum. Videolarla alakalı herhangi bir şeyiniz olur, bir de talebiniz, dileğiniz olur. Abi şunun hakkında bilgim var mı, şöyle. Ben çekmeye ve yayınlamaya devam edeceğim. Sizin istekleriniz doğrultusunda elimden geleni yapacağım. Dikkat edin kendinize. Ondan sonra görüşürüz inşallah bir terslik olmazsa.